Evet, merhabalar dostlar. Blayzetr ekranlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım gününüz güzel geçiyordur dostlar. Benimki çok güzel geçiyor açıkçası, yani çok çok demiyorum ama normal, hani stabil, normal bir insan olabileceği gibi. Biraz internet sıkıntıları var. O da aradım, konuştum, bakalım teknik ekip falan gelecek dediler yani. Öyle yani. Abi Bannerlord'dayız. Kuzey serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Destek vermek için beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız dostlar. Şimdi geçen bölümde Onira'yı kuşattık. Onira'yı aldık ama bize vermediler. Ben de şimdi birkaç plan geliştirdim abi. Dedim ki bakın buralarda Poros diye bir şehir var. Şimdi Poros'a doğru gideriz abi. Bakalım hani karşımıza öyle yüklü bir ordu çıkmazsa da kafalarına vururuz, alırız yani ellerinden. <clears throat> Yani birkaç bir şey düşündük dostlar. Şimdi abi Poros'a doğru gideceğim. 177 kişilik bir birliğim var. 109-110 tanesi zaten neredeyse Kaan muhafızı. Yani gelişmiş askerlerimiz var. Tabii ki 177 tane Kaan muhafızımız olsa yani öp başına koy abi. Ama şu anda öyle bir şeyimiz yok tabii ki. 100 kişi anca çıkartabildik daha. <clears throat> Geçen bölümde biraz kaybettik Kaan muhafızlarını 10 lira kuşatmasında dostlar. <clears throat> Bu arada bakın burayı niye istiyorum abi? Refah kötü değil. Refah neredeyse 4000. Ayrıyetten 7 günlük bir şey kalmış. Yerleşkenin erzak kalmış. Bu 7 günden sonra zaten garnizon eridiği için ben buraya kolaylıkla girebilirim. Türbüşeleri de kurdum. Trebüşeleri de kurdum. Bu kurdukları mancınıkları da bunlarla, trebüşelerle kırarız. Ondan önce de birlikte abi. Mühendisliği de kendime vereceğim bu arada. Mühendisliği de kendime verecek. Mühendisliğim gelişsin diye. <clears throat> En başı şöyle çekelim. Evet. Şu anda burayı kuşatıyoruz dostlar. Bizim 4 tane trebüşemiz olana kadar artık kuşatmaya devam edeceğiz. Zaten gördüğünüz gibi daha 7 günü var erzak olarak. O 7 günden sonra yani bir 10 gün falan burada takılmamız lazım. Kuşatmayı sürdürmemiz lazım en azından. Şu an girersek çok fazla kayıp verir. Üstüne alamayız yüksek ihtimalle. Çünkü mancınıklar çok büyük sıkıntı. Mancınıklar gerçekten çok büyük sıkıntı. Üzerine bir de kalabalık. O surlar zaten kalabalık. Üstüne mancınık falan filan sıkıntıya gireriz gerçekten. <clears throat> O yüzden trebüşeleri yaptıktan sonra kolaylıkla ilerleyebiliriz.
Bekliyoruz abi. Bekliyoruz. Bu arada mühendisliğimiz hızlı artıyor. Mühendislik hiç yoktu bu arada bizde. Daha yeni yeni şimdi hani mühendise çektikten sonra artmaya başladı. <clears throat> Mühendislik 100 olmadan öyle iyi bir şey beklemeyin zaten. Gelir yine benim burada bak şeyime, kuşatmama çöker. Ben de onun kafasına böyle vururum yumruğu. Beni sinir etmesin abi. Tek başımıza anasını satayım 700-800 kişi kesiyoruz. Gidiyoruz şehir alıyoruz, kenti alıyoruz. Adamlar bize vermiyor kenti ya. Var mı lan böyle şey? Kılıç hakkı, kılıç hakkı arkadaşlar. Yani benim Warband Cihat Vaçlar serimi izleyenler biliyordur hani şeylere neler çektirdiğimi Alaaddin Keykubad'da. Adamlar yok oldu, yok oldu. Bana vermeyin orayı. Bana vermeyin orayı bir kere. Bana verme. Bana verme abi. Git. Git. Kime veriyorsan ver. Ben kale istemiyorum ya. Abi adamlar bana tutuşturacak, kale verecek. Sonra şehri başkasına gidecek. Lan beni. Böyle bekliyoruz arkadaşlar. Orada Varnapol'u yani yarısını neredeyse karşılıyor bizim şeyin de. Güzel. Gelemiyor abi adamlar. Gelen geri gidiyor. Gelen geri gidiyor. Yani 500-600 kişi gelmediği sürece böyle bize dalamazlar. Öyle yürek yok onlarda. Rahatta kalın siz. <clears throat> Biz aynen. Garnier içeri pırr ediyoruz abi. Sibir'in asilerinden Pazel savaş mı açtı? Oğlum bize bir şey diyeceğim. He zaten burası bizdeydi aynen ya. Sıkıntı var mı sadakatte falan? Yo, 50 sadakat abi daha ne? Yeterli yani. Hayır. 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 Hayır abi. Ne oldu lan? Ne oldu? Ha? Hayır abi öyle bir şey yok. Ben burada gelmişim kuşatma yapıyorum. Adamlar şey yapacak ya, savaştan çekilecek. Benim kuşatma yalan olacak. Öyle bir şey yok abi. Burayı biz alacağız kendimize. Rahatta kalın siz. Arkadaşlar sakin olun. Buralar bizde yani. Hepsi düşünülmüş şeyler arkadaşlar. Rahatta kalabilirsiniz. Sakin olabilirsiniz. Poros hadi bakayım yavrum. Kırıl şu mancınıklarını bir kıralım senin. Mancınıklar gitti bu arada. Dur abi, dur abi, dur abi. Hiç gerek yok. Hiç duvarlara vurmana gerek yok abi. Zarar verme. Adamlar bize daldığı an sıkıntıya girmeyelim abicim.
Şeyleri eksilmiyor lan adamların. O hala bir gün var ya. Eksilmiyorlar. Maşallah. Nasıl bir erzaksa bu? Nasıl yiyorsunuz oğlum siz erzağı? Bitmiyor, eksilmiyor, azalmıyor. Bu nedir ya? Hadi bakalım. Bu arada seviye mi atladık? Oo, mühendis seviye atlamışız. Abi menzilli. Menzilli olmayanlar benim işime yaramıyor ki abi. Bırakmışsın. Lan dur lan, biz şunları da yapalım. Niye boş duruyoruz? Harbi. Zaten buraları kırmayacağız. Bunları yapalım. Girişimiz kolay olur. Niye hiç düşünemedim ben bunu abi? Niye boş yere orada asker kaybedelim? Mancınıklar kaldırdım anasını trebüşeleri. Hala gidiyor duvara atıyor ya. Lan oyun. Tamam, biri tamam. İki. Biri de koçbaşı lazım. O zaten onları biz kurana kadar garnizonu gider elden. Garnizonu erir. Karagergit'ten Buçul. Karagergit Türk değil miydi hocam ya? Kergit, Karakergit. Demedim hocam, hatırlamıyorum. Çok kolay bir kuşatma oluyor bu arada. Gerçekten kolay oluyor. Hadi bakayım. Bu da kurulsun abi. Haydi hocam. Kurul artık. Güzel. Şimdi türebüşeleri şuraya yığ bakayım. Trebüşe. Kır abi mancınıklarını. Kır abi mancınıklarını. Vur abi. Heh, bir tane kaldı. Vur abi. Oo süper. Süper abi. Tamam. Abi bitti. Daha ne? Daha ne istiyorsunuz?
Take over command!
Nereye? Hala devam mı ediyor atmaya? Nereye atıyor? Nereye atıyor peki? Orada at üstünden böyle giderken deniyorum da dur şöyle durunca atamıyoruz mu lan? Yok mu uzak yoksa? Fazla mı yükseğe tutuyoruz? Şeyi tam ayarlayamadım. Çok uzak herhalde. Fazla uzak. Çok yukarı tutuyoruz ha. İkisinden birden dur aşağı in ya. Bir dakika dur. Şu attan bir yenelim abi. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, başladım lan okçuluğa. Kaç abi. Vur kaç. Nasıl gitmiyor lan ok? Yer değiştirdi.
Yine yer değiştirdi. Yeter artık. Bu arada bizim şeylerimiz geliyor abi. Bizim kulelerimiz ilerliyor. Evet, bir tanesi de burada gördüğünüz gibi. Bizim askerlerimiz de sur önlerine kadar gelmeyi başardı. Evet, Kaan muhafızlarımız ok atışlarına devam ediyor. Şeyimiz yok mu lan? Merdiven falan yok mu? Aa, sadece şeylerle mi çıkıyoruz? Okey hocam, okey. Surlar birazdan yıkılacak abi. Millet geberecek. Burada okçuları ha gördüm. Bir indireyim abi. Milis zaten bunlar. Milis abi. Milis. Hasar da veremez bize. Gördüğümü hızlıca indiririm. Şu aralarda var yine. Bakıyorum ama göremedim daha. Bizim askerlerimize sıkıntı çıkarabilecekleri direkt direkt indiriyorum. Evet abi, koçbaşımız geldi bu arada. Koçbaşım. Ver bakayım bana şurayı. Ver bakayım bana şurayı. Arkadaşlar hadi bakayım. Haydi aslanlarım benim. Kim lan bu? Şu yandaki adam kim? Bu bizim yardımcı herhalde hocam. Dul vuruyor. Ne oluyor lan şeyler? Ben o zaman kapıdan gireceğim ben direkt. Oğlum biz daha şehre girmeden 100 kişiyi almışız lan bunlardan. Allah Allah. Kolay oldu. Gerçekten kolay oldu bu sefer. Geçen Onira'daki o rezil komutanın kuşatması gibi olmadı yani. Rezil herif ya. Onun yüzünden kaç tane kan muhafızım gitti. Hocam harbi bu sefer destantı bir öyle şey veriyoruz ha.
Kim atıyor lan? Ağzına sıçtım senin. Ağzına sıçtım senin. Gel buraya. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Buradan mı atıyordun sen? Gel. Gel hadi. Hadi bak. Oğlum bir oradan vuruyor, bir buradan vuruyor. Allah. Benim onu indirmem. Ya bu sefer buradan gelecek bu arada. İyi izleyin bakın arkadaşlar, görün. Ah, alamadım. Lan lan, çıkın da alayım lan onu. Oğlum be. Ne yapıyorsunuz lan? Heh, şöyle açın biraz şurayı. Abi zaten ufacık alan, anasını satayım. Kıstırdılar bizi ufacık alana. Oklayın abi. Oklayın arkadaşlar. Haydi. Haydi bakayım. Ölün lan artık. Kazandık abi. Kazanmadık mı lan? Ne oluyor oğlum? Kazanmadık mı? Kazandık. Hepsi kaçıyor. Hepsi kaçıyor bu arada. Kolaydı. Fethi gerçekten kolaydı hocam. Girelim bakalım nerelere çekilmişler bunlar. O savunmacılar bakalım. Nerelere çekilmişler bunlar bakalım abi. İleri haydi. Lan. Kapalı alanlarda olmuyor abi bunlar. Çok uzun. Bir de kalkanlar çok sıkıntı yaratıyor. At üstü iyi de at yerde kapalı alan bir de özellikle çok sıkıntı bir silah. O yüzden ben baltayı da alabilirim yanıma ya. Oklardan birini bırakıp baltayı da yanıma, bunun yanına ya da manevliyon falan bulursam işte balta ve manevliyon çok güzel gidebilir. Şu an balta olsaydı benim işim daha kolaydı bu arada. Araya alıyorlar. Araya almasınlar beni.
Ya ben boş yere gittim, canımı verdim o kadar ya. Sıkıntı yok. Merhamet göster. Han. Sakların fidyelerini al. Ticaret. Ver bakayım. Manevlyon var mı? Var. Manevlyon. Bunu gönder. <clears throat> Bunu ver ve bunu da yanımıza alalım artık abi. Bu kadar hocam. Güzel. Güzel oldu. Güzel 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 güzel. Güzel oldu hocam. Hadi verin abi artık şu kaleyi bana, şehri. Verin de hani bak buranın refah falan düşüyor abi, artık verin hani. Artık. Heh. Oh be. Şükür be abi. İlk defa %75 öyle yani aldım ben burayı hocam. Şükür Allah'a. Sürgün Alena'yı buraya koy. Ayrıyeten bir de buraya biraz para bayılmamız lazım. 50.000 falan. Daha fazlası. 60 de hadi. Ver lan 70 olsun, benden de ver hocam be. Meyve, tahıl, forum, kuşatma, atölye, garnizon. Ne varsa yap, ne varsa yap hocam. Neyden gidiyor mesela? Medeniyet, güvenlik, sadakat filan diyor. Yanlışlıkla bastım, pardon. Yok hocam geri gel. Kaleye git, garnizonu yönet, tamam mı? Yarısını ver bana. 50 tanesi bende kalsın. Ya da 50 taneyi buraya koyalım. Ya da bir şey diyeceğim. Yok abi yok, o kadar hepsini de vermeyeyim şimdi. Yolda birisi tutar eder. Mahvoluruz ya. O kadar da değil hocam. O kadar da değil. Ben artık şeye dönmem lazım ciddiyle. Seyit diyarına doğru bir yol alalım. Ordu toplayıp geri döneceğim bu Poros civarına. Poros civarına ordu toplayıp geri döneceğim. Sıkıntı yok. Ya direkt köylerimi yağmalıyorsunuz mu harbi ya? Direkt ya. Direkt hocam be. Yok lan bizim değilmiş. Aa bir tanesi bizim.
Kaç veriyor? 3110 mu? Bakalım ne diyorlar? Bana fark etmez. Ulan bana fark etmez. İlla yeni savaş açacak birilerini biz yine buluruz. Sıkıntı yok. Gidelim bir asker toplayalım biz önce. Ondan yani asker şey savaş hallederiz de. İyi oldu şimdi. Bu arada iyi kazanıyoruz abi. Haraçtan da fena geliyor. Biz bunları çok dövdük ya. Özellikle bize güzel para geliyor haraçtan. Mantığı güzel yapmışlar oyunda. Buralarda çok kaleler var. Bir de bir şey diyeceğim. Akkalat'a gidelim de bir oradan da bir at alalım. Bakalım arenada ne var? At falan olsaydı alırdık. Avat al. Akhisar'a gel. Oradan Kiraz, oradan Akkun. Akhisar, Kiraz, Hakkun. Hızlı toplayıp gidiyoruz. Haydi bakalım. Gençler. Şu an savaşta olduğumuz bir Sibir var. Asiler onlarda zaten. O da benim şehrimde hatırladığım kadarıyla. Sonra orada bir isyana kalkıştılar. Ben de daha uğraşmadım. Zaten kötü bir şehirdi abi. 1800 falan bir şey vardı yani. Refah vardı. Hiçbir şey yoktu. O yüzden saldım gitti abi orayı. 51. Karakalat yok. Ransam. Simira. Heh, Simira Kalesi. Ohi Aşk. Ohi Ajik köyü. <clears throat> Ortongrad bak. Esme. Kimli Tepeş. Oradan gidiyoruz abi. Esme, Kimli, Tepeş. At varsa at alalım. Savaş atı. Savaş atı. Savaş atı. Savaş atı. Kalanını sat. Bunu da sat. Güzel. Güzel hocam. Şimdi ne yapıyordum lan ben? At. Tamam, at aldık. Heh, ne diyordum abi? Esme, Kimli, Tepeş. Oradan Poros. Oradan yol alacağız abi. Ha, Torgut. O buralarla ilişkimiz iyiymiş bayağı. Buralar güzel. Kimli'ye de bir gidelim abi. Kimli'ye de bir uğrayalım.
Topla topla abi, topla topla topla. Aa iyi, tamam bitti. Hiç tepeşe uğramamıza bile harbi gerçekten gerek yokmuş. Varnepol'a gideceğim. Oradaki bir şeye bakmam lazım. Norm Poros'a gidecektim de. Kuzey İmparatorluğu'na savaş mı? Şu an mı? Ben hani bir işlerimi halletseydim. Neyse sıkıntı yok. Harbi güçlüymüşüz lan. Neredeyse 3 katıyız adamın. Neredeyse diyorum. 2 katı filanız da daha fazlası. Harbi güçlüymüşüz. Benim sayemde yani. Ben o büyük orduları dövmeseydim o zaman Monçuk tutuşurdu böyle. Değil mi lan Monçuk? Hadi bakayım. Abi Varnapol'a. Varnapol, Varnopol. Oradan da Epiktora. Epikrotea. Oğlum ben Epiktora diye okuyormuşum lan hep oyunda. Epikrotea. Oradan Diatma akarız aşağı doğru akına. Portu. Kaç kişi? Oo iyi kuşat. İçerisi ama 600 küsür kişi oğlum, dikkat et bak döverler seni. Ne yapıyorsunuz lan? Bayağıdır gelmiyorum. Bayağıdır gelmiyorum abi buralara ben. Heh. Al bakayım. Al bakayım. Oh iyisiniz ha. Yerleşke milisi. Konut, yerleşke refahı. Milis vardı oğlum herhalde burada ya. Aynen abi. Milise bak 237 olmuş. Biz refah alalım buradan. Burada ne yapılıyor şu an? İstihkam, meyve bahçeleri falan filan. Forum. Bir de su kemeri ekle buna. Ayrıyetten bir 20.000 dinar daha ekleyelim bunun cebine. Aa, ver abi ya. Bunlardan ben zaten paraları alıyorum, kazanıyorum. Sıkıntı yok. Garnizonu yönetelim. Son durum ne? Kaan muhafızın burada 35 tane varmış ha. İyi birikmiş. Ya abi kalsın. Bir şey diyeyim mi? Ha, asker toplayıp koyduk da buraya. Kalsın ya, kalsın kalsın. Diyecektim o 35'i gidip de Poros'a mı götürsek diyecektim de neyse gerek yok. Gerek yok abi. Kuzey İmparatorluğu'nun topraklarına biz bir giriş yapalım. Kuzey İmparatorluğu'nun topraklarına bir girişimizi artık yapalım dostlar. Diyatma. Doğru bir yol alalım ya.
Lan. Bizim altın bir coştu hocam. <laughs> Ne oluyor hayırdır? Buru ne? Oğlum 5400 ne lan? Oha çok iyi. Ya ama bu ordu elimdeki orduyla alamam zaten oraya. 50 tane Kaan muhafızı var abi. Nereye alayım? Nereye alayım ben onu? Bana bir ordu lazım ya. 100 kişilik biri yok mu oğlum? Döveyim de biraz askerler gelişsin. Yok mu lan birileri? Bak oyun başında şu 39 kişilikler gelmez. Ben böyle 5-10 asker keseceğim diye götümü yırtarım. Oyun ilerledikçe bunların sayıları katlanıyor. Ya nasıl bir oyunsun ya? En kolay bu arada şeyde kasılıyordu. The Old Realms modu vardı ya. Her yer şey abi. Her yer haydut. Oyuna gir bir saat farm yap. Bitti yani. Daha iyi bir şeye gerek yok. O kadar değil de yani bayağı gelişiyorsun yani. Gidelim. Aa gördüm. Gördüm hocam. Ah pardon. Gel bakayım. Gel bakayım.
Ne?
Bu bölümü de bu savaşla beraber güzel bir şekilde noktalayalım abi. Noktalayalım. Oo, dümdüz abi bir şey diyeyim işte bak. Burada böyle 1000 kişiye karşı bir savaşırım. Ay ne güzel olur var ya. Of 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 of. Of felaket güzel olurdu vallahi ya. Şuna bak. Dümdüz alan hocam. Dümdüz alan. Lan kuzey topraklarında böyle bu kadar düzlük alan yok lan herhalde. Üf, ben hiç denk gelmedim. Ya vardır illa da yani. <clears throat> Harbi çok güzelmiş. Baksanıza abi şuna. Diğer silahtan bence kat kat daha iyi. Ateş lan. Bir şey diyeceğim. Bir geri çekil hocam. Geri çekil abi. İzleyicilerimize de güzel bir sinematik sunalım yani. Evet, birlikleri toparlanıyor. Bizim bir geri çekilişimiz var. Bir kişi şu ana kadar kaybetmişiz. Şu atlıyı da alayım mı? Aa, kıl payı lan. Başardım hocam. Evet. <clears throat> Gördüğünüz gibi hocam ok yağmuru. F4 hocam. Sadece yakın dövüş. Sadece yakın dövüş saldırın. Sadece yakın dövüş saldırın.
Sadece yakın dövüş. Süper bu arada yani bir ölü, o da zaten Asil'in oğlu. 37 seviye atlamış hocam. 37 38 kişi seviye atlamış. Çok güzel. O kim? O kim abi? Tüm ordu bir tane adam peşinden koşuyoruz. Kim o? Sorma sahip yani. Tamam o aklı oklayın abi onu, oklayın, uğraşmayın. Oklayın abi direkt. Direkt okla, direkt okla, direkt okla. Tamam o tarafta gördüm. Uuu. Gençler kestiniz mi abi vuruşu? Bir şey diyeyim, o vuruşu gördünüz mü? Bana böyle ama var ya vurmasaydım harbi yapıştırıyordu, ölüp gidiyorduk ha. Onu fark ettim yani hocam. Harbi fena vuracaktı orada. Oğlum 60 seviye ne lan? 60 kişi seviye ne? O şeye, bu savaşla alakalı bir şey değil herhalde. Bizim aynı medeniyetten asker alma artı bir seviye şey var ya, oradan gelmiş herhalde o. Seviye kalanı, geri kalanı. Evet, güzel bir bölüm oldu arkadaşlar. Hani gerçekten keyifliydi. Süper süper keyifliydi abi. Poros'u aldık. Şu anda Kuzey İmparatorluğu ile savaştayız. Abi Epic Rote'ya 5400 falan diyordu lan şeyine, Firefah'ına. Ben orayı alırım. Gerçekten çok işe yarar orası. Evet dostlar, bölümümüzü burada noktalayalım artık. İzlediğiniz için, Blayzetr ekranlarını izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.